Alpler, haydi böyle gidersiniz.
Gözünüzü dört açasınız. Yerimizi bulurlarsa ne olur unutmayın. Haydi.
Ahval nicedir Göktuğ?
Balgay Geyhatu'ya ait bir birliği yok etmiş. Ona karşı savaşacak diğer birlikleri de toplamaya hazırlanır. Geyhatu Söğüt'e geldiğinde Balgay'ı öldürmeye hazırlanır.
Beyim, tam da istediğin gibi.
İti ite kırdırmanın vakti gelmiştir kardeş. Şimdi beni iyi dinlesin.
Geyhatu'yla gelen birlik çok kalabalık.
Sana sadık komutanların gelmesi ise günler sürer.
Hele bir Geyhatu gelsin. Onun önüne evvela kayıları atacağım. Kayılar dişlidir. Geyhatu kayılarla oyalanıp Osman'ın soyunu kuruturken komutanlarım gelir. Biz de o vakit hareket ederiz.
Ya Osman? Arkasında düşmanı hisseden önündekiyle savaşamaz.
Osman karşıma çıkınca
Algay! Buraya canını almaya gelmedim. Şimdi beni iyi dinleyesin.
Seni sırtından vuranı görmeyecek misin?
Senin gibi büyük bir komutana sırtımı dayamak isterim. Dün dünde kaldı. Gayrı önümüze bakalım. İkimizin de düşmanı aynıdır. O yüzden karşındayım.
Geyhatu. Benden ne istersin Osman?
Eğer ki anlaşırsak sen bana Alişar'ı vereceksin. Ben de sana Geyhatu'yu. Böylece sırrımız da aramızda kalacak.
İndirin pusatları. Benim buradaki bir avuç nökerimle mi baş edeceğiz Geyhatu'yla?
Unutmayası. Benim de bir avuç alpim vardır.
Geyhatu bir orduyla gelir. İki avuç kumla dörtlü kayayı nasıl parçalayacağız?
İkimiz tek yumruk olursak korkacak olan Geyhatu olacak.
A T V YouTube kanalına abone.